Başlayacağım.
Ne yapıyorsun Dilşa?
Yapacağım.
Ne yapacaksın? Başını mı yıkıyorsun bebeğin?
Bebeği yapacağım.
Dilşa, bebek ağlıyor. Çabuk çabuk üşüdü bebek.
Bak yaptım.
Ama bebek çok üşüdü. Hadi yıka, hadi sabun dök başına. Hadi başına sabun dök Dilşa.
Gel.
Tamam gel.
Yapacağım. Şimdi ele. Anne anne yıka. Bakın. Bakın. Anne bakın.
Dilşa kaldır kaldır. Kaldır, sırtını da yıka. Kafasını da yıka. Hadi kaldır onu. Bebeği kaldır.
Ve
Olmadı. Hala yüzünde köpük var. Olmadı olmadı. Bak yüzüne. Dilşa bak bebeğin yüzüne. Dilşa bebeğin yüzüne bak. Hala köpük var.
anne.
Olmadı Dilşa. Bak yüzüne hep burada köpükler kalmış, gördün mü?
Hı hı.
Orayı temizlemen gerek. Tamam mı?
Tamam. Bak düştü.
Düştü mü?
Hı hı.
Hadi onu tertemiz yap. Hadi, hadi vaş vaş yap onu hadi.
Wash, wash, hand it, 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 it. Wash, wash, hand it, it, it. Wash, wash, and wash, wash. Düştü wash, wash. Wash, wash, and it, it, it. Wash, wash, come here. Wash, wash, hand. Okay.
Oluyor oluyor, suyun içine koy. Koy suyun içine.
Koy, koy. Anne.
Gene mi sabun yapacağım?
Çabuk aç.
Ama zaten yüzünde sabun kalmış.
Ne?
Zaten yüzünde sabun kalmış. Hadi gel açayım. Tamam. Gene mi? Ama çocuk boğuldu artık. Bak ağlıyor. Dilşa bebek ağlıyor.
Anne bak gitti. Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Başını Ben de. Anne olmuyor.
Sen ne biçim annesin?
Olmuyor.
Ne biçim annesin? Bir tane bebeğin başını yıkayamıyorsun.
Olmuyor.
Bir tane bebeğin başını yıkayamıyorsun.
Ne?
Bak ağlıyor işte.
Hayır. Ben de. Bak. Su yapıyor. Bebek. Bak.
Aa, aferin. Bak oldu işte. Hadi yüzüne dök, yüzüne dök. Yüzüne dök, yüzüne. Bebeğin yüzüne dök. Dilşa bebeğin yüzüne dök.
Anne olmuyor.
Oluyor oluyor. Yüzüne dök. Bak buraya dök. Buraya dök. Şuraya dök. Bak gözüne.
Anne olmuyor.
Tamam dur ben yapacağım. Dur bekle.
Anne. Anne, anne yıka. Anne, anne yıka. Anne, anne yıka. Anne, ben de, ben de. Yaptım. Yıka. Bak yaptım. Bebek. Anne bak yaptım.
Olmadı.
Ne?
Olmadı.
Olmadı.
Evet bir daha yap.
Bir de yap.
Evet.
Bak.
Dur bebeği oturtalım. Tamam mı? Bebeği oturtalım. Hı. Bak şimdi yıka bakalım. İşte şimdi oldu. Hadi otursun bebek. Hı, ama oturmuyor bebek kaydı. Hadi ben tutayım. Hadi ben tutayım. Sen de başını yıka. Hı.
Bebek bak. Bebek bak. Yaptım.
Ne yaptın?
Yaptım anne.
Ne yaptın Dilşa?
Ben ne yapacağım? Bak. Bak yapacağım.
Bıcı bıcı yapıyor. Dilşa bıcı bıcı yapıyorsun bebeğe.
Hı hı. Evet.
Hoppa.
Hadi vaş.
Söylemeyeceğim.
Hadi vaş vaş söyle.
Hayır.
<gasps> Ama niye bebeğe vurdun sen? Bak bana. Niye bebeğe vurdun?
Bak oldu.
Niye bebeği vurdun? Bak ağladı işte. Hep yüzü köpük. Bak şu bebeğin haline ya. Bak bak. Hadi yıka başını. Hadi yıka. Yıka, dök kafasını. Dök. Ha. Tertemiz oldu. Mis gibi koktu. Oh, bak oldu işte.
Bak gitti.
Aferin Dilşa ya. Çok güzel oldu.
Yine.
Şöyle bir daha.
Bak yaptı.
Aferin. Sen anne mi oldun Dilşa?
Hı hı.
Sen anne Dilşa'sın.
Bak yaptı. Şöyle. Gittim.
Dilşa sen annesin. Aferin sana.
Şöyle. Hı?
Dilşa söyle vaş vaş. Handüt. Hadi söyle.
Şöyle. Wash, wash, and it, it, it. Wash, wash, and it, it, it. Wash, wash, and it, it, it. And
Dilşa hadi. Hadi onun kıyafetlerini giydirelim. Onu kurutalım. Tamam mı?
hayır.
Evet yeter artık üşütecek.
Yeter.
Yeter artık hadi. Hadi Dilşa.
Yaptı.
Olmadı.
Hayır.
Bitti mi yani?
Hayır.
Tamam da niye bağırıyorsun sen? Hadi hadi aferin olacak şimdi.
Bakayım.
Giydirdin mi onu? Göster bakayım bebeği bana. Dilşa bebeği bana göster.
Ya, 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 ya. Uya, uya, uya. Anne bak yatmış.
Ama sen ona yemek vermedin.
Bilmiyor anne. Şöyle.
Hadi yatır, hadi ninni söyle, dandini söyle ona.
Kendini, kendini. Keşke kamcanı. Ya, ya. Anne bak yattı.
Dilşa sen ona yemek verdin mi?
Bitti.
Yemek verdin mi ona?
Bitti.
Yemek bitti.
Bitti anne. Yanına ver. Ver.
Tamam vereceğim şimdi, tamam.
Anne.
Bekle şimdi ona yemek getireceğim.
Anne bak bitti.
Ama ona güzel yemek.
Sen ye.
Hayır sen versen.
Hayır.
Bebeğe ver.
Hı?
Ama sen yiyorsun. Ama sen yiyorsun. Bebeğe ver önce.
Bak bitti.
Yedi mi?
Bitti.
Tamam. Hadi bay bay yap bakalım.
At düştü.
Dilşa bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz. Söyle.
Söylemeyeceğim. Ben de yemem.
Tamam tamam sen ye, hadi sen ye. Bebek yemez.